Liman bölgesini tarıyorum. Denizcilik yasasının inceliklerini araştırmak için çok harika bir olanak.
Bugün olmaz Chase. Bizim görevimiz devletin doktora yolladığı sevkiyata refakat etmek.
Harikayız dostum. Yeni teknolojiyi getirdik. Biraz ses dalgası eğlencesine ne dersin?
<laughs> Olur.
Dayanın Bay Banti.
Hemen bu soyguna bir son vereceksin. Şef, sanırım sen sıvı sızıntısı yaşıyorsun.
Endişeye gerek yok. Ufak bir mikrop kapmışım.
Ya, çıkarmanız için penceremi açmamı ister misiniz?
Bu polis arabası biraz kötü gidiyor. Herhalde yağ bitmiştir.
A routine patrol with four bots and stasis. Years later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. A family of heroes will be your allies. To others remain robots in disguise. Rescue Bots, roll to the rescue. Heroes indeed. Rescue Bots, roll to the rescue. Rescue Bots.
Ya.
Çok iyi.
Hiç anlamıyorum şef. Etrafa saçmak yerine yavaşça çıkarsanız.
Teknoloji hırsızlığı, çocuksu şakalar. Anlaşılan eski dostlarımız Evan ve Miles Griffin Rock'a dönmüşler. O yüzden hemen eve dönerim.
Babam gripten yatıyor. Bir süre kurtarmaya çıkamayacak.
Oh, olumlu yanı da var. Babam devre dışı kalınca yaşça en büyük Burns, yani ben komutayı devralırım.
Harika.
Cody'nin alaycılığını destekliyorum.
Gripten yatıyor. Ne demek oluyor?
Galiba garip demek istedi, anlamadım.
Bu kitapta yazdığına göre grip diye bir şey varmış. Grip semptomları yorgunluk, ateş ve bir de burun akması.
<laughs> Burun akması mı? Suya mı dönüşüyor? Gerçekten mi?
Diğer bir deyimle hasta insan daha az verimli olur.
Tam aksine şef oldukça verimliydi. Sümük denen bir salgı üretiyordu. Görmek istersiniz diye ondan bir örnek almıştım.
İnsanlar.
Hayır, sağ ol Chase.
Bir de ben bakayım.
Beni dinleyin ekip. Benim komutamdaki ilk acil durum yaşanıyor. Şehirde gaz borusu sızıntısı var.
Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Ha, onu ben diyecektim ama.
Selam Kate. Babam hasta olduğu için Chase'e ben binerim diye düşünmüştüm. Böylece tüm ekip aktif olur ve ben...
<laughs> Üzgünüm ufaklık ama buna binmek için bu boyda falan olman gerekiyor. Oh, çok yavaşsın.
Büyük olmasam da yardım edebileceğim bir şeyler vardır.
Aslına bakarsan yok. Böyle bir kurtarma için güç ve cüsse gerekiyor. Bak ne diyeceğim. Bilek güreşini kazanırsan olur.
Anlaştık.
Neden oyunlarla vakit kaybediyoruz? Acil bir durum var.
Bir saniye Heat. Dikkat. Hazır ol. Aa, inanamıyorum. Beni yeniyor. O olamaz. Oh, hayır, yanılmışım. <laughs> Kaybettin. Pekala dinleyin. Heatwave sen şu yangınları söndür. Güzel. Chase, barikatları oluştur.
Standart prosedür bu zaten.
Graham, Boulder, siz tamir işlerini yürütün.
Kate, babamızın rolünü almana gerek yok. Ne yapacağımızı biliyoruz.
Eğer bu doğru olsaydı hemen şimdi o sivilleri 3 kilometrelik güvenlik alanının dışına çıkarmış olurdun.
Anlaşıldı. Yüzbaşı huysuz tulum.
<laughs> Huysuz tulum, bu iyiydi.
Gaz yangını. Senin hemen...
Biliyorum. Gücü aç ve fışkırt. Peki senin görevin nedir?
Hey, ben liderim.
Cody, durağanlık makinesini kurmamıza tam zamanında yardım etmeye geldin.
Yani çabalayacağız. Şef bana hırsızların bunun bir kısmını çaldığını söyledi.
Durağanlık makinesi ne yapıyor?
Düzgün çalışıyorsa hiçbir şey.
Çok doğru. Durağanlık eylemsizlik anlamına gelir. Bu cihaz bir nesneyi uzay ve zamanda dondurmak için tasarlandı.
DVD'lerdeki beklet tuşu gibi.
Bir anlamda öyle. Durağanlık makinesini moleküler buzdolabı gibi düşünebilirsin. Işına maruz kalan nesnenin büyümesi duruyor. Olasılıkları bir düşün. Bu teknolojiyle muzlar yıllar boyunca taze kalabilir. Harika bir şey. Yani bütün dünyayı buzdolabına çevirecekmişiz gibi düşünebilirsin Cody.
Öyle deyince bana bir üşütme geldi. Oh.
Bir parçası eksik gibi duruyor.
Uzaktan kumanda çalış...
Aa! <laughs> Cody, sen iyi misin?
<clears throat> Evet, iyiyim.
Aa, ben bundan pek emin değilim.
Makine sizleri küçültmüş.
Tam aksine.
Sen istersen kendini...
İnanılmaz.
Tuhaf.
Harika.
Aa, baba, bu gördüğün durağanlık değil.
Çok haklısın. Sadece durağanlığın yarısı bu. Bu makinenin iki parçası varmış. Biri büyütüyor ve diğeri de büyümeyi tersine çeviriyor. Tam olunca bu iki güç birbirini dengeliyor ve durağanlık oluşuyor.
Yani bir gün benden böyle görüneceğim. Şu anda kaç yaşındayım doktor? 25-30. Boyum ne kadar? 1.83 mü? Ha, aa.
1.88 diyelim.
Peki bıyığım yakışmış mı?
Küflenmiş bir tırtıla benziyor. Baba, onu eski haline döndürmelisin.
Yapabilsem yaparım küçük mucidim. Sanırım bu makinenin çalınan parçası Cody'nin büyümesini tersine çevirebilir.
Yani o parça kaybolduğu sürece Cody böyle mi kalacak?
Muhteşem bir olay değil mi?
Belki de değildir. Eğer polaritesini tersine çevirirsem...
Ah, aceleye gerek yok.
Evet, acele et.
Kedinin beni böyle görmesi için sabırsızlanıyorum. Kuralları büyükler koyar ya.
<laughs> Yer çekiminin de kendine özgü kuralları var.
Ha, bu şey zaten çocuklar için. Görüşürüz.
Oh.
Dur, yabancı.
Sakin ol James, benim Cody.
Kimlik teyit edildi. Ancak yine de görünümün ve ses tonun oldukça ciddi değişikliğe uğramış.
Ayrıca uyku saatimde.
Cody, ne oldu? Şef gibi bir dudak battaniyen olmuş.
Sanırım buna hapşırık kalkanı diyorlar veya bazı kültürlerde kırıntı kapanı.
O şey bunca zamandır burnunun içinde miydi?
Bıyığı unutun çocuklar. Bana bakın, büyüğüm, güçlüyüm. Bir yetişkine dönüştüm.
Bizim dönüşümlerimizi görmedin galiba.
Yapmayın. Siz daha büyük olmayı hiç istemediniz mi?
Ben zaten bu halimle alçak tünellerde çok zorlanıyorum.
Cody, bizim boyutumuzdayken birkaç insan santimi pek bir fark oluşturmuyor.
Olay boy değil. Ben artık resmen bir yetişkinim.
Dur. Yani artık küçük izci olmayacak mısın?
Gerek yok. Yetişkinler gerçek maceralar yaşar.
Yetişkin Cody. Buna alışmak zaman alabilir.
Ben kimim?
Cody, büyü artık.
O büyümüş bile.
Tabii. Ne?
Bu inanılmaz. Tabii geçici olduğu sürece. Bu geçici bir şey değil mi?
Emin değilim. Demek onca şekeri ben bulmayayım diye sakladınız.
Bizden daha yaşlı görünüyorsun.
Biliyorum. Çok yavaşsın.
Güzel. Bir anda bebeklikten amcalığa terfi etmişsin.
Senden daha küçükken artık senden daha büyük oldum.
Acil durum çağrısı. Hemen geliyoruz. Şehre bir roket düşmüş. Griffin Rock'ta sıradan bir cumartesi.
Rescue botlar, egzozlarınızı vitese takın. Acil durumumuz var.
Ben Chase'e bineceğim ve bu sefer yeterince büyük değilsin diyemezsin.
<laughs> Bu senin kuralındı Kate.
Teknik olarak Cody'nin en büyük göründüğünü ve ekip lideri olması gerektiğini iddia edebilirsin.
Bak ne diyeceğim. Bilek güreşi yapabiliriz.
Oh, çok olgunca.
Chase, bu muhteşem bir olay değil mi?
Bu yepyeni bir deneyim. Müzik seçimlerin şefinkinden çok daha farklı. Artan cüssenin seni ne kadar mutlu ettiğini doğrusu anlamış değilim henüz.
Anlamıyorsun çünkü hiç küçük olmadın. Büyük olunca daha havalı şeyler yapabiliyorsun.
Ne gibi?
Göreve Kate'den önce gitmek gibi. Ben park edebilir miyim?
Elbette. Önce kör noktanı kontrol et. Sonra da...
Ha, neden geciktin?
Bu devlet üretimi olamaz.
Bu Bay Colin'in üretimi. Amatör astronom. Anlaşılan en son uçuşunda uçmamış.
Bu direkler çökmek üzere. Roketi hemen indirmeliyiz.
Tankında 100 litre yakıt var. Eğer onu sarsarsak alev alabilir.
Bu boyutta kontrolsüz bir patlama ciddi hasar oluşturur.
Blades ve ben roketi kancayla tutup okyanusa götürebiliriz. Sorun çözülür.
Güzel. Deni, sen git ve...
Hayır, Tellere sarılmış. Onu çekerseniz tellerde kıvılcım çıkar ve bom.
Daha iyi bir fikrin var mı?
Evet. Önce tellerdeki elektriği keselim, sonra roketi oynatalım.
Ben de bunu önerecektim. Pekala Cody. Elektrik şalteri bu direklerin tam tepesinde.
Acaba merdiveni kullanabilir miyim?
Ha, şimdi liderlik yapmakla kalmıyor, robotuma emir de veriyor.
Aslında nazikçe rica ediyor. Bir ara sen de denemelisin.
Ben yaparım Kate. Yeterince uzun olduğunu sanmıyorum.
İtfaiyeci olabilirsin ama bu yorum seni kötü yaktı.
Evet, hazırız Blades.
Hayır. Biz hazırız. Sen bölgeyi boşaltacak ve meraklıları güvenli mesafeye çekeceksin.
Evet ama ben...
Görevini beğenmediysen eve git.
Ah. Herkesin biraz geri gitmesini istiyorum güvenliğiniz için. Ve şimdi beni dinlemek zorundasınız çünkü ben bir yetişkinim. Gerçekten.
Seni daha önce burada görmemiştim. Burns ailesinin bir ferdi misin?
Hayır, benim, ben. Cole. Kate'in kuzeni. Yani şef grip olduğu için onun yerine ben bakıyorum.
Kate'e yardımcı olman güzel bir hareket.
Deni acele et. Roketin yakıt tankı geri kalanından ayrılıyor.
Onu kaybediyoruz.
Düşüyor.
Saklanın.
Sen hayatımı kurtardın.
Hayley, sen...
Hiçbir şeyim yok. Cole sayesinde. Bir kuzenin olduğunu hiç söylememiştin. Onu nerede saklıyordun?
Daha küçük kıyafetlerde.
Seni yemeğe götürebilir miyim?
Kimsenin götürmesine gerek yok. Ben sürebilirim.
<laughs> Aa, çok komiksin.
<laughs> Biliyorum değil mi? Bize izin verir misin?
Eve git. Yetişkin görünüyor olabilirsin ama hala bir çocuksun. Buraya ait değilsin.
Artık bana emredemediğin için böyle kızıyorsun değil mi?
Bunu test etmek ister misin?
<clears throat> Şefin böyle bir davranışı onaylayacağını sanmıyorum.
Ben güç mücadelesini severim. Tabii eldeki görevler bittikten sonra.
Hadi Chase. Kate bunu biz olmadan da halledebilir.
Ben eski Cody'yi biraz özledim. Genç Cody'yi.
Hey Frankie, takılmak ister misin?
Aa, maalesef babama yardım ediyorum.
Bu 17 numaralı deney muzu. Verilerimi tekrar hesaplamam gerekiyor. Sen git Frankie, eğlenmene bak. İnsan bir kere genç oluyor değil mi? Lafın gelişi demiştim.
Geçemedin. Seni eziyorum.
Bu harika. Bak, dönüp babama bakmam gerekiyor. Uğradığın için sağ ol. Sonra görüşürüz.
Affedersin, küreyi halkadan geçirme yarışmanda sana katılabilir miyim acaba?
İstemem, sen benden çok büyüksün. Hiç eğlenceli olmaz.
Belki de Francine de aynen böyle hissediyordu.
Ah, harika. Kate beni bir çocuk olarak görüyor ve Frankie de bir yetişkinle takılmak istemiyor. Ben normale dönmek istiyorum.
Tamam, şimdi bak. İçeri girmenin bir yolunu bulup durağanlık makinesini çalarsak bu harika bir şey olur. Polisler uzay ve zamanda sabitse yakalayamazlar.
Durun, hırsızlar.
Gerçekten mi? Senin bir robot sandviç büfesinde olman gerekmiyor mu? Anlaşılan giriş yolunu bulduk. Ya, bir Burns çocuğu daha mı? Bu ailede kaç kişi var?
Daha iyi bir soru. Onların kaç arkadaşı var? Geltrex saldır!
Ya.
Rescue botlar Chase ve ben Evan'la Miles'ın peşindeyiz. Destek talep ediyoruz.
Evet bak Cole. Cüssen hiç umurumda değil. Sen hala bir çocuksun. O yüzden hiçbir şey talep edemezsin.
Beni tekrar normale döndürecek makineyi çalan hırsızların peşindeyim.
Hemen geliyoruz.
<laughs> Onları ektik dostum.
Bu kadar kesin konuşmadan önce etrafına bakmaya ne dersin?
Chase, dikkat et.
<laughs> Evet. Anakaraya giden feribotu yakaladık mı kurtulmuş oluruz.
Eğlence sona erdi.
Test zamanı geldi. Sakin ol, yürüyerek kaçarız.
Kate nerede, vuruldu mu? Kötü mü?
Evet, tam ona denk geldi.
Hadi bir şey söyle. Dalga geç hadi.
Seni anlıyorum Kate.
Bunu insanlara nasıl açıklayacağım ben?
Herkes çocukları sever.
Hick ve Chase, depoların arka tarafına gidin. Kate'le ben Evan ve Miles'ı çıkartırız.
Beni istediğinden emin misin?
Boyun kısalmış olabilir. Hala acil durum eğitimine sahipsin değil mi?
Evet.
O zaman ekibin bir parçasısın.
Dur. Küçük kafan acısın istemeyiz.
Cody, birkaç kıyafet verir misin?
Oh. Ay.
Al kardeşim, bunu benden daha iyi kullanırsın.
1.88 olmanın dezavantajları var.
Umarım bebek battaniyeni getirmişsindir.
Yanlış aileyle uğraşıyorsun hırsız.
<laughs> Bu bücür ne yapacağını zannediyor ki?
Sen kime bücür diyorsun? No, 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 no.
Şimdi.
Bunu mu istiyorsun? Dal.
Dur.
Bu taraftan. <laughs> Evet.
Hapishane Ekspresi'ne hoş geldiniz çocuklar.
Önce onları denize daldırabilir miyiz?
Blades.
Sadece ayaklarını.
Ne? Bak Cody, bazen sana kötü davranıyor olabilirim ama bunun nedeni
Seni korumak istemesi.
Peki bana kötü davranma nedenin nedir?
Zevkten.
Durağanlık makinesini bir saat içinde işler hale getiririm.
Berabere diyelim.
Ah, ateşim düştü ve kendimi tekrar çok iyi hissediyorum. Yatağa dönsem iyi olacak.